Fenerbahçe, e, seyircisinin, taraftarının, kongre üyesinin artık çok yorgun olduğunu, ya bir de ne yazık ki sporda ya iki bin on sekiz şeyi gibi, Fenerbahçe'si gibi doğal olarak buradan başlamış oldum birazcık ama iki bin on sekizde de mesela Euroleague şampiyonu bir basket şeyi vardı Aziz Yıldırım'ın bıraktığı noktada. Ben o kongreyi hem cumartesi hem pazar sabahtan akşama kadar takip ettim. Kim kime ne dedi, ne etti, ne yaptı hepsini biliyorum. Ali Koç çok büyük beklentilerle geldi. Tabii genç olması, ekibinin çok enerjik olması falan. Ama tabii çok büyük konuşunca da yani işin içine girdiğinde yani işin içinde başka <laughs> işler de gördü anladığım kadarıyla. Ve en nihayetinde de aslında yedi senelik döngü mü diyelim, süreç mi diyelim, onu biraz hani kınama, kınadığına dönersin ne de dönüştürerek ister istemez ne yazık ki. Bence ama ona büyük bir tecrübe de olduğunu düşünüyorum ben bu yedi senenin. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıllarda belki ne bileyim daha yaşı, hani yaşlı değil yani genç aslında, belki bir beş sene sonra, bunu tamamen bilgi odaklı değil, afaki olarak söylüyorum. Belki bir beş sene sonra, ne bileyim üç sene, dört sene sonra belki yeniden adaylığını koyar farklı bir bakış açısıyla. Acun Ilıcalı Ali Koç'un ekibindeydi, o da açıkta kaldı demiş. Ya Acun Ilıcalı Fener'in başına gelecek diyenler var ya, gerçekten hiç Fener'i tanımayan insanlar bu yorumu yapıyorlar yani. Hadi hakikaten Acun Ilıcalı kim, Fenerbahçe kim, ne alakası var ya yani hakikaten ne alakası var. Bir ikincisi, e, mesela Ali Koç'a çok fazla yüklenenler gördüm bugün. Yani abi elinden gelen en iyisini yaptı. Yani daha ne yapabilirdi mesela? Hani tamam kendince belki bir başkası olsa derdi ki işte bilmem kimi al, onu alma. İşte ya ben olsam bak Mourinho'yu özel gider döverdim. <laughs> Yani özel uçağımla gider Mourinho'yu döverdim yani. Hani o kadar adam bir de Benfica'ya gitti, röportajlar verdi. İşte Fenerbahçe'ye gitmem hataydı, şöyleydi, böyleydi. Bir de Fenerbahçe bu adama hala para ödemeye devam edecek. Bak üşenmez. Özel uçağıma biner gider şu derdim ki ulan bu Mourinho'yu nerede döversem <laughs> daha az ceza alırım ya bizzat yani hani adam gönderip falan değil ya bizzat bir sinirim geçsin benim diye. E şimdi böyle şeylerle baş etmek, bir taraftan egolar, ya gerçekten çok zor o camia. Hani içinde olmadan böyle o ayakkabıları giymeden dışarıdan böyle atıp tutmak çok kolay.